Yerden pası, gol şansı. Burak vuruyor ve top ağlara gidiyor. Galatasaray Burak'la golü buluyor. 36. dakika. Sürekli kontratak arayan Honved'i Galatasaray Olcan'la orta alanı çok çabuk geçti. Güzel de bir pas. Zamanlama mükemmel Olcan'dan. Burak karşı karşıya kaldı. Çalım atacakmış gibi yaptı sol ayağıyla. Kaleci Kemenes'in yanından topu köşeye yuvarladı.
Selçuk, Emre, Burak, Olcan, Olcan ve top direkten döndü. Şans Olcan'ın yanında değil bu pozisyonda. Yine güzel bir hücum. Galatasaray ikinci gole yaklaştı. Top direğe çarpıyor ve oyun alanına geri dönüyor. Şimdi Bruma ortası bomboş, kafa vuruşu dışarıya, inanılmaz bir gol kaçtı. Chedjou kendisi de inanamıyor. Gergely Zölt düdüğünü çalıyor. İkinci yarı başlıyor Goşik stadında. Melo. Selçuk uzun oynadı. Harika bir pas Burak'a. Burak vuruyor son anda. Kemenes. Çok güzel bir pas attı Selçuk. Burak'ı topla buluşturdu. Fakat Burak ağları bulamıyor. Emre topuk pası şık. Veysel almayı başardı önüne. Veysel duvar pası yine. Burak'tan Veysel'e. Veysel yerde, maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Gergely Zölt penaltı diyor. Meyo ve Veysel pozisyonun içindeydi. İşaret geldi. Burak topun gerisinde, top ağlarda. Burak, Burak, Burak. 2-0 oluyor durum 50. dakikada. Burak kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. Honved karşısında Galatasaray 2, Honved 0.
Belki de maçtaki son tehlike bu. Vernes topun başında. Vernes vurdu. Topu ağlara gönderiyor. 90. dakikada Honved farkı 1'e indirdi. Sinan uzandı ama barajı geçen top ağlara gidiyor. Ve Zölt son düdüğü çalıyor. Galatasaray ilk etap kamp çalışmalarının son gününde Macaristan ekibi Honved'i 2-1 mağlup ediyor.